Merhaba değerli takipçilerim. Yaklaşık 20-25 gün sonra karşınızdayım. Oldukça yoğun bir süreç geçirdik. Dışişleri Bakanlığı sınavına hazırladığım aday öğrencilerin başarılarını sizlerle daha önceki, hemen hemen bir ay önceki içeriğimde paylaşmıştım. Bugünkü içeriğimde sizlerin de hoşunuza giden ve çoğu zaman bana güzel geri dönüşlerle güzel iletiler attığınız hayatımdan bir anekdotla karşınızdayım. Bu içeriğimi aslında eğitim hayatı boyunca çok çalışkan olan arkadaşlarımız daha iyi anlayacaklardır diye düşünüyorum beni. Özellikle ortaokuldan üniversite yıllarına kadar hani öğrenci aralarında halk aralarında inek öğrenci denir ya, tam da o inek öğrenci profiline uyan birisiydim ve arkadaşlarım tarafından çok hor görülüyordum, çok ötekileştiriliyordum, ezik bir tip olarak onlara görülüyordum. İşte sıranın en önünde oturan, af buyurun, öğretmene, hocaya yalakalık yapıyor, böyle acayip yorumlar geliyordu. Halbuki hiç ilgisi yoktu. Dersi daha iyi anlamam için bunu söylüyorum. Ben üniversitede de amfide de öğrencilere hep söylerim. Mümkün mertebe amfinin önüne gelin, kaçmayın. Hani lise psikolojisi olur ya, en öne oturan öğrenci inek öğrencidir. Hocanın gözüne girmek ister. Hani yalakalık yapar falan, amiyane tabirle söylüyorum. Sakın bu tarz şeyleri hiç kafanıza takmayın. Ön öne getir, oturun, hocalarınızı can kulağıyla dinleyin ve iyi not alın bence. İşte ben de tam o profilde öğrenciydim. Ev arkadaşlarım, yurttaki arkadaşlarım boyuna dalga geçerler. Ya sen ne yapıyorsun bu bayramda, seyranda, hava mis gibi dışarıda, İstanbul'da sen burada küçücük odada oturmuşsun, ders çalışıyorsun. Ya vizeler, finaller bitmiş, sınavlar bitmiş. Sen küçücük odada oturuyorsun, sabahtan akşama kitap okuyorsun, bir şeyler yapıyorsun, plan program falan. Ya işte İstiklal Caddesi'ne akalım, alemlere akalım, <laughs> hayata akalım, iki bira içelim falan, tamam mı? <laughs> Böyle muhabbetlerdi ve çok ötekileştirildim. Aynanın karşısına geçtim çoğu zaman. Acaba ben onların istediği tarzda bir insan değil miyim? Hani ya da toplumun standartlarına uymuyor muyum? Acaba bende mi bir tuhaflık var? Sürekli kendimi sorguladım. Şu arkamdaki kitapların çoğunu üniversite yıllarında okudum ben. Çoğunu. Bu tarafta bazı kısımları doktora kaynaklarım. Karşı tarafta da daha önce YouTube kanalımda burayı gezdirmiştim size biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Cebimde 4 kuruş olduğunda kimi zaman 2 kuruşunu, kimi zaman 3 kuruşunu kitaplara veriyordum, kitaplara. Yeri geldiğinde bir bisküviyle dahi geçirdiğim günler oldu. Yani şimdi babam Zonguldaklı ve bu maden emeklisi adamcağız 23 yıl yerin binlerce metre altına inmiş maden işçisi yani Zonguldak denizi o aklınıza geliyor. 3 çocuk okutuyor, kolay değil. Aileme de böyle çok yük olmama için part-time işlerde orada burada çalıştım falan. Bir bisküviyle geçirdiğim günleri hiç unutmuyorum yurtta kalırken yani ama belki hani bazı şeylere veremiyordum yeme içmeye kendimi ama kitaplara mutlaka veriyordum. O yüzden arkamdaki kitaplar benim için her zaman değerlidir. <laughs> O yüzden arkadaşlarım her zaman bana inek diyordu. Yeter ne okuyorsun falan.
Ne oldu? Şimdi bugün hesaplaşma günü. Ya bu YouTube kanalımı o yüzden seviyorum. Böyle herkese bu mesaj gidiyor buradan arkadaşlar. 4-5 yıl önce açtım biliyorsunuz, öğrencilerimin de önerisiyle. İyi, iyi ki açmışım. Şimdi benimle o ara dalga geçen, inek diyen, ötekileştiren, bana ezik muamelesi yapan, ezik diyen, ya ne yapıyoruz işte İstiklal'e akalım oraya, bir de İstiklal'e de yakındı bizim. Kurtuluş civarı falandı, son duraktaydı bizim ev falan. Ne yapıyorsun burada falan, yok işte şunu içelim, buraya gidelim, karşıya geçelim, şöyle bir ortam varmış, şöyle mekan varmış. Akşama doğru evden çıkıyorlar. Ben ders çalışıyordum. Sabaha geldiklerinde ben yine ders çalışıyordum. Kafama vuruyorlardı böyle sürekli. <laughs> Çok hoş ya. Kafamı ya ezik ne yapıyorsun falan sen. Ne oldu? Kafama vuran, benle dalga geçen, çok kırdınız beni ya. Ev arkadaşlarım da olsun, yurttaki arkadaşlar da olsun. Böyle kafaya vurmalar falan, ne yapıyorsun ezik, okuyorsun sabah akşam, ne olacaksın, doktor mu olacaksın? Evet oldum. Doktoramı bitirdim. Burada binlerce öğrencim var. Hiç tanımadığım insanların hayatına dokunabiliyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Beni müthiş motive ediyor bu. Gerek Instagram'da, gerek X'te, gerek YouTube'da, maille aynı şekilde. Arkamda koskoca bir vaha yarattım ben nacizane. İşte burası benim yaşam alanım. Burası benim oksijen alanım. Okuyorum, çiziyorum, anlatıyorum. Suudi Arabistan'a da ders anlatıyorum. Hollanda'ya da, Norveç'e de, Amerika'ya da anlatıyorum. Çin'e de. Oturduğum yerden binlerce insana ulusal ve uluslararası ulaşabiliyorum. Bu yapay zeka, bu dijital eğitim çağında. Siz ne yapıyorsunuz peki? Şimdi demezler mi? Ne yapıyorsunuz yani? Şimdi söylemeyeceğim ne yaptıklarını da. Çoğu kendi bölümlerinin dışında farklı işlerle uğraşıyorlar. Benimle dalga geçenler, kafama vuranlar, bana ezik diyenler. Hesaplaşma günü bugün. Bakın bilgimle kazanıyorum. Maddi manevi bilgimle kazanıyorum. Biriktirdiğim, zamanında biriktirdiğim, geleceğim için biriktirdiğim, okuyup hazineye attım, okuyup hazineye attım. Şu arkamdaki her şey bugün bana maddi manevi her yönüyle güç veriyor. Burası benim üretim merkezim. Ne demeye çalışıyorum? Hep YouTube kanalımda bu sosyal, nacizane sosyal mesaj da vermeye çalışıyorum. Sevgili takipçilerime, arkadaşlarıma, değerli öğrencilerime. Hiç kimse sizi etkilemesin arkadaşlar. Birilerine bakarak yaşamınızı şekillendirmeyin. Ya o ne der, bu ne der, yaşam biçimimi değiştireyim. Toplumun kalıplarına göre ben üniversite ilk yıllarında dedim ya videomun başında, aynanın karşısına geçtim. Acaba bende mi bir tuhaflık var? Toplumun istediği standartlarda biri değil miyim? Acaba yaşamımın akışını mı değiştireyim? İyi ki yapmamışım bunu. İyi ki aynı tonda devam etmiştim. O yüzden Nacizane önerim, insanların sizler için ne dediği falan değil de sizin nasıl mutlu olacağınız, hangi bölümü okumaktan mutluluk duyacağınız, hangi bölümü okuduğunuzda daha çok üretken, daha çok verim elde edeceğiniz bence daha önemli. Hangi mekanda, hangi şehirde, hangi insanlarla daha mutlu olacağınız inanın daha da önemli. Lütfen o aynayı kendinize yansıtın, başkalarına değil. Başkalarına yansıttığınızda başkalarının konuşmalarını yankı olarak size geri döner arkadaşlar. Ve ona göre hayatınızı biçimlendirirsiniz. Bu kısa vadede size bir mutluluk getirebilir ama uzun vadede pek mümkün olmayabilir. Düşünsenize 2024 yılındayız. Bundan 10 yıl sonrasını 2034'te kendinizi hayatınızda hangi konumda görmek istiyorsunuz? Hep bu şekilde hayatımı ben ilerletiyorum. Bu şekilde planlıyorum arkadaşlar. Yüksek lisansımı da uluslararası ilişkileri de YouTube kanalımda bu şekilde yaptım. Ve burada dijital mecrada binlerce insana ulaşıyorum. Şu an 10 yıl sonra diyorum ki ya Remzi 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? İşte burada görüyorum. Bu merceğin, bu kameranın önünde görüyorum arkadaşlar. Gelecek burada. Sanayi 4.0 bilgi toplumu, yapay zeka çağında yapay zekanın her yönüyle hayatımızı etkilediği, diplomasiyi, sağlığı, eğitim sektörünü, siyaseti, kamu hayatını etkilediği bu dönemde dijitalleşmenin, bu algoritmalar çağına ayak uydurmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Bırakın isteyen istediğini desinler. Ortaokuldan üniversite yıllarına kadar çok hor görüldüm ya. Ezik muamelesi gördüm. İnek öğrenci, neler duydum neler. Hiçbirine aldırış etmedim. Kimi zaman üzüldüm tabii ama benimle dalga geçenler ne yapıyor? Neyse söylemeyeyim şimdi. O işleri küçümsediğim için asla demiyorum arkadaşlar. Ben hayatımın yolunu bunlarla mutlu olarak çizmiştim ve bunlarla mutlu olarak devam ettiriyorum ve katlanarak gidiyor. Demek ki doğru bir tercih yapmışım sevgili arkadaşlar. O doğru tercihi bu yaşlarınızda sizler de yapabilirsiniz. Şunu unutmayın. Hayat felsefem bu. Ya Remzi 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Burada gördüğüm için her zaman karşınızdayım burada. Binlerce insanın hayatına dokunmak, geri dönüşler almak muazzam bir mutluluk. Hayat burada. Hangi mesleği yaparsanız yapın buraya önem vermeniz gerektiğine inanıyorum bu yapay zeka çağında. Videomun başlığını ne yazsam acaba? Hadi gelin belirleyelim. Ne diyelim sevgili arkadaşlar? Benimle dalga geçenler orada mı? Ya da benimle dalga geçenler nasılsınız? <laughs> Zamanında o çoğu evlendiler, çoluk çocuğa karıştılar. Bazılarıyla karşılaşıyorum. Yani <laughs> Umarım izlemezler. İzlemezlerdir herhalde. Bitmişler ya. Bitmişler. Tamam, insan evlenebilir, karısı olur, eşi olur, çoluk çocuğa karışır ama biraz insan kendine dikkat etmez mi ya? Ya bu senin hayatın, senin özgürlüğün, kendine de bir saygın olması lazım. Anlıyorum, hayatın koşulları maddi manevi insanları yorabilir ama işte en çok korktuğum da bu. Mesela benim özgürlüğüm çok önemli her şeyden önce. Mutlu olmam çok önemli. İşimi, her şeyimi, çevremdeki insanları da ona göre tercih ediyorum. Ama insanlar bu çağda bence çok dikkat etmiyorlar. Hep mesela TRT arşiv falan bazen sosyal medyada denk geliyorum yorumlara. İşte 80'ler şöyleydi, 90'larda insanlar şu kadar nezaket sahibiydi, şu kadar nazikti, iletişime açık bir Türkiye toplum vardı, dünya toplumu vardı, insanlar çok güzel giyinirdi. Ne yazık ki her şey zamanla yozlaşıyor. İletişimin kendisi de yozlaşıyor. İnsanların geleceği kurgulama hedefleri de yozlaşıyor. Bir rotasız gemi gibi oradan oraya insanlar savruluyorlar. Bunu çevremdeki insanlardan da gözlemliyorum. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. İnsanların bizler için ne dediği değil. Hayatımızı, kendimizi birkaç yıl sonra nerede, hangi şehir, hangi mekan, hangi insanlar, hangi kariyerde, hangi meslekte görmekte daha mutlu oluruz, daha üretken oluruz. Bence onu düşünün sevgili arkadaşlar. Hey, bana inek diyenler. Ben hala ineğim. Hala. Bu bir yaşam şekli. Yaşam boyu eğitim. 80 yaşına da gelsem ben bu olacağım. O zaman da bana inek diyebilirsiniz. <laughs> Mezara kadar inekliğe talibim ben. Hala okuyorum, hala çiziyorum. Bu hazine bu şekilde yaratıldı. Ve buradaki binlerce insan beni kameranın önünde görüyorsa eğer o inekliğimden ötürüdür. Bununla gurur duyuyorum. Bana inek diyenler, helalleşiyor muyuz bugün? <laughs> Sevgili arkadaşlar, hadi bakalım. Bana inek diyenler, ötekileştiren, ezik diyenlerle de helalleştik. Helalleştik farz ediyorum. Kendinize lütfen dikkat edin. Bol okumalı günleriniz olsun. Kanalımın sloganıyla da bu şekilde bitiriyorum. Güzel bir kış mevsimi geçirin sevdikleriniz ve ailenizle. Öpüyorum herkesi. Görüşmek üzere.